Astronotlar bize mikroplar hakkında neler öğrettiler? Bir uzay roketi gibi kapalı ve sınırlı bir alanda bile mikrobik ekosistem dinamik ve potansiyel olarak patojenik kalmaktadır. Bir uzay uçuşu sırasında her astronot rokete milyarlarca mikroorganizma bulaştırır ve bunlardan bazıları uçuş ekibi için bir tehdit oluşturabilir. Bu tür uçuşun kendine has koşulları, mahremiyetin olmaması, stres, mikro yerçekimi gibi bağışıklık sistemini etkileyerek enfeksiyonu daha muhtemel hale getirir ve ayrıca mikrop ekosisteminin yapısını da etkileyebilir. Uzun sürmesi nedeniyle Mars'a yapılacak bir yolculuk uçuş ekibinin sağlığı ve güvenliği açısından gerçek bir zorluktur. Bu riski ölçmek için altı ekip üyesi altı aydan uzun süren Mars yolculuğunun ilk simülasyonu olan Mars beş yüz projesinde yer aldı. beş yüz yirmi gün boyunca bir maket uzay gemisinde birlikte yaşadılar. Kapalı ve sınırlı ortamların mikrobiyal ekolojisi ve bunun insan sağlığı üzerindeki etkisi hakkında MICA projesine katıldılar. Kimseyi şaşırtmayacak şekilde yaşam alanında çok sayıda mikrop bulunuyordu ve bunlar arasında sayıca en fazlası stafilokok ve basilliydi. Ancak numunenin alındığı yere bağlı olarak büyük farklılıklar mevcuttu. Tuvaletler, ofis ve ekip üyelerinin kendi özel bölmeleri en fazla kontamine olmuş alanlardı. Ekip ana mikrop kaynağı olsa da kapalı kalmanın süresi önemli bir faktördü. Kanıt olarak türlerin doğası zaman içinde değişti, çeşitlilikleri giderek azaldıkça daha fırsatçı ve strese karşı toleranslı bakteriler ortaya çıktı. Sağlıkları etkilenmese de bu Mars astronotlarının bağırsak mikrobiyotasının bileşimi de değişti. Yazarlar aşırı sınırlı ve kapalı ortamlarda bile mikrop ekosisteminin çok dinamik kalmaya devam ettiği ve çevresel koşullara uyum sağladığı sonucuna vardılar. Sonuç olarak astronotlar için sağlıklı bir ortam sağlamak adına potansiyel olarak patojenik veya yüksek oranda antibiyotik dirençli mikroorganizmaların çoğalmasını önleyecek adımlar atılması uygun görünmektedir.